Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın derim. Neyse, laf uzatmadan başlayalım. İlk önce yağmur haritasından inceleyeceğiz. Baktığımızda yarın sabah saatlerinde yağmur yağışımız bulunmamaktadır. Fakat yarının, yani ayın 6'sının akşam saatlerine doğru geçtiğimizde Çanakkale'de, İzmir'de, Edirne'de, Tekirdağ'da, Balıkesir'de, Antalya'da, Manisa'da şiddetli bir şekilde yağmur yağışları görünebilir. Başka da yağmur ilimiz yok. Hemen ayın 7'sinin sabah saatlerine doğru geçelim. Ayın 7'sinin sabah saatlerine doğru geçtiğimizde ise İzmir'de, Çanakkale'de, Balıkesir'de, Bursa'da, İstanbul'da, Yalova'da, Kırklareli'nde, Antalya'da, Muğla'da, Manisa'da, Aydın'da, Denizli'de, Burdur'da, Uşak'ta, Kütahya'da, Edirne'de yağmur yağışları görünebilir. Özellikle Aydın'da, Muğla'da ve Çanakkale, bir de Balıkesir'de dikkat edelim. Aşırı yağmur yağışları var, su baskınları olabilir. Hemen ayın 7'sinin akşam saatlerine doğru geçelim. Ayın 7'sinin akşam saatlerine doğru geçtiğimizde ise Ankara'da, Konya'da, Antalya'da, Muğla'da, İzmir'de, Aydın'da, Manisa'da, Balıkesir'de, Kütahya'da, Bursa'da, Yalova'da, Bilecik'te, Eskişehir'de, İstanbul'da, Kocaeli'nde, Kırklareli'nin daha çok Karadeniz kıyılarında taraflarında, ayrıyetten Burdur ve Isparta'da da bir de Afyon'da yağmur yağışları görünebilir. Başka da yağmur ilimiz yok. Hemen ayın 8'inin sabah saatlerine doğru geçelim. Ayın 8'inin sabah saatlerine geçtiğimizde ise İzmir'de, özellikle Manisa ve İzmir'de aşırı yağmur yağışı var. Ayrıyetten Denizli'de, Muğla'da, Aydın'da, Bursa'da, Balıkesir'de, Yalova'da, Sakarya'da, Kocaeli'nde, Ankara'da, Bolu'da, Bartın'da, Zonguldak'ta, Düzce'de, Karabük'te, Kastamonu'da, Çankırı'da, Çorum'da, Adana'da, Osmaniye'de, Osmaniye'nin merkezinde, Hatay'ın özellikle Samandağ ve Yayladağ ilçelerinde, Antalya'da, Mersin'de, Burdur ve Isparta'da, Afyonkarahisar'da, Uşak'ta, onun dışında başka baktığımda Muğla taraflarında da yağmur yağışları görünebilir. Başka da yağmur ilimiz yok. Hemen ayın 8'inin akşam saatlerine doğru geçelim. Ayın 8'inin akşam saatlerine doğru geçtiğimizde ise yağmurlu illerimiz Bursa, Yalova, Ankara, Konya, Antalya, Manisa, İzmir, Adana, Hatay, Çanakkale, onun dışında Yalova, Edirne, Tekirdağ, Çorum, Çankırı, başka olarak Tokat, Sivas, Kayseri'de yer yer sağanak yağışı, Antalya'da yağmur yağışı, Burdur ve Isparta'da, başka olarak baktığımda da Aydın'ın kıyı şeritlerinde de yağmur yağışları görünebilir. Başka da yağmur ilimiz yok. Hemen sıcaklık haritasına geçelim. Sıcaklık haritasına geçtiğimizde ilk önce renklerin ne manaya geldiğini açıklayalım. Bordo renk 30 dereceyi, kırmızı renk 20 ila 25 dereceyi, sarı renk 10 ila 15 dereceyi, açık yeşil renk 5 ila 10 dereceyi, açık mavi renk ise 0 ila eksi 5 dereceyi göstermektedir. Ayrıca bu haritamız 1500 rakım için geçerli. Yani 1500 rakımın üstündeki herhangi bir ilimizde atıyorum kırmızı renk gösteriyorsa bu sarıyla yeşil renk arasında bir şey oluyor. Fakat kıyı şeritlerinde olan şehirlerimizde ise genellikle kırmızı renk bordo renk olarak hissediliyor. Yani rakım farkı da burada bayağı bir önemli. Biraz ilerlettirdiğimiz zaman ise haritamızı ayın 8-9 gibi tüm yurdumuzda havalar soğumaya devam ediyor ki yağmur yağışları da olacaktır. Başka olarak baktığımda ayın 19'u 20'sinden sonra çok mini minnak bir ısınıyor. Yani 1-2 derece ısınıyor. Artık soğuklar geldi diyebiliriz. Hem soğuk hem yağmur hem rüzgarlar geldi. Başka olarak da öyle fazla bir soğuğumuz, yani kar yapacak kadar yüksek şiddetli bir soğuk hava dalgası maalesef ki yok. Sıcaklık olarak bakımından da ortalamada 10 ila 15 derece arasında olur yüksek kesimlerimiz. Tabi geceleri soğuk olabilir. Onu tekrardan söyleyelim. Sabahları sıcak, geceleri soğuk olacak. Bu dönemde zaten hasta olma ihtimalimiz çok çok yüksek. Dikkat edelim diyelim. Ve hemen buradan Windy'ye geçelim. Windy'ye geçtiğimizde ilk önce rüzgardan başlayalım. Baktığımızda ayın 6'sında bir tek Samsun, Sinop taraflarında bir de İzmir ile Çanakkale'nin kıyı şeritlerinde rüzgar şiddetli olarak esebilir. Ayın 7'sine geçtiğimizde ise Ankara'da, Konya'da, Kayseri'de, Kırşehir'de, Nevşehir'de, Aksaray'da, Kırıkkale'de, Niğde'de, Sivas'ta, Erzurum'da, Ağrı'da, Van'da, Iğdır'da, Muş'ta, Bitlis'te ve Antalya'da rüzgar normalden daha az ve sert bir şekilde esebilir. Hemen ayın 8'ine geçelim. Ayın 8'ine geçtiğimizde ise Konya'da, Yozgat'ta, yine Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir, Niğde, Aksaray, Kayseri, Sivas, Erzurum, Muş, Bitlis, Ağrı, Kars'ta dediğim gibi Ağrı, Sinop'ta, Samsun'un Bafra ilçesi taraflarında, Kütahya ve Eskişehir'de, Afyonkarahisar'da ve Gaziantep'te rüzgarlar normalden daha hızlı ve sert bir şekilde esebilir.
Başka da rüzgarlı ilimiz yok. Hemen yağmur birikimine geçelim. Yağmur birikimi de yağmur yağan illerimizde ne kadar yağmur birikimi var, bunu göstermektedir. Hemen şöyle başlayalım isterseniz. Kırklareli'nde ortalama olarak 20 mm, Edirne'de 11 mm, Tekirdağ'da 9.1 mm, İstanbul'da 13 mm, Kocaeli'nde 6 mm, Yalova'da 12.5 mm, Bursa'da 16.5 mm, Balıkesir'de 7.5 mm, Çanakkale'de 16 mm, Eskişehir'de 8 mm, Ankara'da birazdan geleceğiz. Afyonkarahisar'da 15 mm, Isparta, Burdur taraflarında 14-15 mm civarı, Antalya'da 13.8 mm, Muğla'da 21 mm, Aydın'da 15 mm, İzmir'de baktığımızda ise yoğun yağmur yağışlarından sonra ortalama olarak 20 ila 25 mm civarı bir yağmur yağışı var. Manisa'ya baktığımızda ortalama 15 mm. Başka olarak baktığımızda da Denizli'de 14 mm civarı bir yağmur yağışı var. Biraz daha doğu taraflarımıza baktığımızda, yani Ankara taraflarına doğru. Şöyle zamanı biraz ilerletelim. Ankara'da ortalama olarak 4 mm'ye yakın bir yağmur yağışı var. Mersin'de 3.6 mm, Osmaniye'de 1 mm. Hatay'a baktığımızda ortalama olarak 12.5 mm civarında bir yağmur yağışı var. Adana'da 3 mm, Karabük'te 7.3 mm, Bartın'da 10 mm, Zonguldak'ta 10.5 mm civarı, Düzce'de 7 mm, Sinop'ta baktığımızda 1.7 mm, Kastamonu'da yarım milimetre civarı bir yağmur yağışı var. Onun dışında Sivas, Tokat, Amasya gibi taraf şehirlerimizde de ortalama olarak 1 mm civarı bir yağmur yağışımız var. Başka da yağmur ilimiz yok. Başka inceleyecek bir şeyimiz de kalmadı. Burada da videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın derim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.